İlk düdük geliyor. Zorlu mücadele başlıyor. Başarılar diliyoruz her iki ekibe. Siyah ağırlıklı formada izlediğimiz Yenimahalle Belediye ilk hücum yapacak. Orta oyun kurucu noktasında Betül Karaaslan top çeviriyor. Sol çaprazda Halise Akgül, sağ çaprazda Gülcan Tügel. Topla buluştu az önce. Kanattan koşu yapan Funda Baş oldu. Şimdi Gülcan bıraktı. Halise'nin atışı Anka Mihaela Rombescu. İlk kurtarışına imza atıyor. Rumen kaleci uzun bir top gönderdi ama gönderdiği yerde Betül Karaaslan var. Hızlı hücum şansı yakalıyor Yenimahalle Belediye. Betül atış topu ağlarda. İlk golü Betül Karaaslan'la buldu Yenimahalle Belediye. İzmir Büyükşehir Belediye beraberlik şansı yakaladı. Ecem Birben bıraktı. Sibel Kıcıroğlu sol çaprazda. Pası Ece ama orada bir faul var. Ece Sözmen pas düşünmüştü. Ecem Birmen'le bir paslaşma ama faul var ve şimdi hücum yine İzmir Büyükşehir Belediye'nin. Yeliz Özel merkezde. Yeliz atış gösterdi. O fake durumu 6-6'ya yeniden dengeye taşıdı Yeliz Özel. Pivotla yükleniyor şimdi Yenimahalle Belediyesi. Hatice top bekliyor. Sol çapraz Betül bıraktı Mehtap. Kaleye baktı ve gol attı. Mehtap Tez Korkmaz'dan ikinci gol. Bu arada top boşta kaldı. Selen arkadaşlarına baktı. Sağ tarafta müthiş bir pas geldi Funda. Düzeltiyorum Merve ve top ağlarda. Merve Özkaşıkçı ilk golünü attı. Selen'den inanılmaz bir pas geldi. Sola bakıp sağ kanada doğru koşu yapan Merve Özkaşıkçı'yı böyle gördü. İlk yarıda kalan son 35 saniye. Muhtemelen bu son hücum hakkını kullanacak. Son ana kadar atış kullanmayacak İzmir Büyükşehir Belediye. Burcu ve top ağlarda. Ecem Birben bıraktı. Ece Sözmen. O da Yasemin'i indirdi ama Selen'den bir kurtarış daha. Selen de toplamda 14. kurtarışına imza atıyor. Halime 13. kurtarışına karşılık veriyor. Yeliz Özel hızlı hücumla kaleciyle karşı karşıya kalıyor ve golü atıyor. Yasemin oyunda sağ kanatta. Burcu iki oyuncu arasında kaldı. Karar. 2 dakika cezası Gülcan Tügel'e. Yeliz sağ kanada. Yasemin'e, Yasemin ve gol. Yasemin Özgür. Tekrar önde İzmir Büyükşehir Belediye. Ecem, Sibel, Büşra, Burcu, çapraz geçişteler. İzmir Büyükşehir Belediye. Yüksek bir top. Ecem bıraktı. Burcu atış topu ağlarda. Güzel bir organizasyon.
Burcu pası Sibel, boşluk ve gol. Sibel Kıcıroğlu. Etkili geldi İzmir Büyükşehir Belediyeli oyuncular. Fark tekrar 4'e çıktı. Gülcan. Gülcan ve hemen cevap verdi Gülcan Tügel. Kalan son 6 dakika, fark yine 3. Kalan son 30 saniye çok bir şey değiştirmeyecek gibi. Ecem. Ecem Birben gol attı. Son 10 saniye. Fark 5 ve artık siren sesini bekliyoruz. Mehtap'ın atışı dışarı gidiyor. Son siren sesi duyuluyor. Kazanan İzmir Büyükşehir Belediye oluyor. 34-29'luk skorla konuk İzmir Büyükşehir Belediye evine galibiyetle 2 puanla dönecek. 4'te 4 yapan İzmir Büyükşehir Belediye zirvedeki yerini korumuş olacak.